İki tür Apache vardır. Kızılderililer ve sokakta gördüğümüz kırmançe zaneler. Onlar saçlarını böyle yukarı yukarı diken, makosen ayakkabı giyen, böyle daha çok rugan tarzı, yırtık yırtık pantolonlarla takılan, tarz olduğunu sanıp eşofman üstüne gömlek giyen insanlardır.
Apache bana denir, ona denir, buna denir. Değişik tipleri var. Apache'ler genelde erkeklerden oluşur ve zaten kızların gözünde Apache'ler onlara asılanlardır. Bu yüzden Apache'ler kızlardan hoşlanır.
Apache deyince aklıma kro kro tipler geliyor böyle. Uzun saçlı, saçma sapan jöleleyen saçlarını, böyle saçma sapan dar paçalı pantolonlar giyip dans eden insanlar.
Saçını diker, dar paça giyer, tekne oynar, dans yapar.
Vallahi Apache'ler <laughs> dengesiz insanlar.
Düşük model araçlarda 5 kişi binip kollarını dışarı sarkıtıp son ses müzik dinleyen kişilere denir. Farklı renklerde tişörtler giyerler ve her tarafa tükürürler.
Tuhaf saçlı, tuhaf kıyafetli, müziği var. Dırırıt tıt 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 dırıt.
Abi Apache böyle dar pantolon giyene, saçlarını böyle horoz gibi dikene, arabesk rap dinleyene, mal mal takılana Apache denir. Bilmiyorum abi, ben rapçiyim ya. Apache'lerle pek alakam olmaz. Buradan Apache'lere hepsini Allah suçlarını affetsin, ne diyeyim yani.
Apache bence yani soyguncu.
Apache Çingene romanlara söyleniyor.
Aklıma dans eden kirpi geliyor benim.
Türkiye'de Buca'da çıktı Apache.
Vallahi tam olarak bilmiyorum da yani saçlarını diktiklerini biliyorum. Sokakta oyun oynuyorlar.
Hani böyle ormanda yaşayan kızılderili tarzı, böyle o tarz insanlara diyoruz.
Apache mi? Ne işimiz var bizim Apache ile? Araplarla ne işimiz var yani? Kızılderili, Apache'ler Kızılderili. Bayağı insandır onlar da. Hula hula dansı, yula yula dansı. Ha işte ne dans edersen. <laughs>
Oo, çok politik bir soru. Gaf yapmak istemiyorum bununla alakalı.
Şimdi böyle altlara doğru darlaşan eşofman, şöyle dikleşmiş saç jöleli.
Saçları böyle aşağı kayanlara denir. İşte daptar pantolon giyenlere denir. Yani böyle 4-5 tane küpe takıyorum. Ben 2 tane takıyordum. Bana emo dedi arkadaşlarım. Ben bir tane çevirdim onu.
Saçlar böyle dikdörtgen. Tam uzaylı tarzı yani. <laughs> Yengeç gibi yürüyen çocuklar.
Abi Apache motor markası. Motora denir Apache.
Türkiye'deki Apache'leri sorarsanız motosikletçiler.
Bana göre çılgınlık gibi bir dans.
Dar bir gömlek ama pantolonun içine sokulmamış, böyle saçlar dik dik. Hani dik ama nereye dik orası belli değil.
Uzak doğudaki yaşayan kavim insanlardır herhalde benim bildiğim. Değişik bir insan türü yani. Çok güzel de karıları var. Buğday tenlileri de var. Genelde siyah olur. Biliyorsun Uzak Doğu sıcak bir ülke. Benim bildiğim yani benim bildiklerim. Ben de fazla yanılmam. %70, %80 olumlu konuşurum.
Avustralya'da yaşayan Bir topluluk.
Yerliler var, bir de Apache'ler var. Saldırgan oluyor Apache'ler.
Genç anam be, yapsınlar ya, gençlikte olurmuş. Kötü bir şey değil yani, oynuyorlar yerde yuvarlanıyorlar.
Apache'nin anlamı farklı bir dünyadır. Apache Kızılderililere aittir. İnsanlar insan olarak görsünler kendilerini, Apache olarak değil.